Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Uzun zaman oldu Hasan Usta ile yan yana. O ne lan öyle?
Gelemiyorduk abi.
<laughs> Yaptı bıraktı.
Sen burama vurduğun için boşluğuma geldi abi.
Tamam. Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Bu hafta cumartesi günü son günümüz, bayağı bir kalabalığız, beş kişiyiz şu anda.
A- ar- arka plan kalabalık abi.
Tüm kadromu da birazdan arka planda göstereceğim. Hasan Usta ile uzun zaman oldu yan yana video çekmeyeli. Çünkü artık Hasan Usta komple dışarıya bakıyor, burayla işi yok. Ee, Emira Motors'un üvey evladı.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ha, kızmadın inşallah.
Yok abi, burası da bizim, sıkıntı yok.
Evet Hasan Usta, top sende. Hadi bakalım, bu video sende.
Abi ben şöyle kamerayı alayım. Olur mu?
Tabii.
Şöyle kamerayı aldım abi. Abi bugün e, yeni bir motosikletimiz daha var. Bu motosikleti Sarıyer'den getirdim ben. E, Halil abinin motosikleti. Bayağı sıkıntıları varmış. Ciddi masraf etmiş. Ama hiçbir şekilde problemi çözülmemiş. E, şimdi nasıl, nereden başlasam bilmiyorum abi. E, bize ufak bir hediye de göndermiş. Şöyle göstereyim abi. Hediyesi var bize.
Eksik olmasın ya. O beni çok mutlu etti vallahi.
Aynen. Aynen abi.
Şimdi bu motosikleti sol blok değiştirmiş. Bana anlattığı kadarıyla motosikletten bir ses geliyormuş.
Evet.
Ayrıca de o yağ müşürünün oradan yağ kaçırıyormuş. üç dört defa onu değiştirmiş. Contasını değiştirmiş. Gene yağ kaçırıyormuş. Ee, ben ilk defa böyle bir şey duydum. Şimdi ben daha motoru açmadım. Açınca hep beraber göreceğiz ne ayrıntısı var ne yok diye. Ama abimiz biraz üzülmüş yani. Çok da böyle iyi niyetli. Hatta sen evine gidip çay çorba falan da içtin herhalde.
Evet, evet abi. Yani çok güzel karşıladı beni. Ben hani çok sevdim kendisini şahs- şahsen. Ee, çok iyi niyetli birisiydi abi. Beraber oturduk. Bayağı bu muhabbetin istişaresini de yaptık. Ama e, ne bileyim abi, hani biz motoru bize gönderdi. Çok da bayağı dua etti yani. Hediyeleri varmış abi. Onları da
Oo, bak bak Hasan.
dünya kadar eldiven göndermiş abi bize.
Bak o e, bak, bak paket paket eldiven göndermiş.
Evet, evet abi.
Bak çöp poşetleri. Bu, bu bayağı da kullanıyoruz ama bak branda falan göndermiş. Bize burada çok lazım olan şeyler.
Allah razı olsun abi kendisinden.
Ya böyle bir şeye hiç gerek yok. Ama ne bileyim gönlünden kopmuş göndermiş. Ben çok mutlu oldum yani. Allah ondan bin kere razı olsun. Ee,
Abi motorun krangından ses geliyor. Ee, ben evet.
çok, çok, çok ince bir sesi var. Sökülecek, bakılacak. Rulmandansa rulman, kranktansa krank. Ondan sonra abi şey dedi yani bu motor dedi kalsın sende biraz dedi. Problem yok dedi. Ki bakımlı da bir motosiklet hani Spacy için bu marş sesi bence çok iyi. Bak.
Evet. Motoru çekmiyormuş abi. Çekişle alakalı bayağı bir şikayeti varmış.
Varyatör bakımı falan bu yağ kaçakları hepsini halledeceğiz sanırım da.
Egzoz dağınık gibi duruyor.
Bir bakayım dağınık gibi mi? Yok değil.
Ama bir ses var. Hasan komple sökünce belli olacak şimdi.
Yani biraz sıkıntıları var abi.
Hasan'cığım sen bunu bir sök.
Tamam abi, ben bunu indireyim abi.
Sen bunu sök, toplamaya geldiğin zaman şey yaparız. Ne derler ona?
Tamam tamam abi.
Ben de bir bakarım, bu çok ince bir ses var bunda.
Gene gene beraber.
Hani ses daha belirgin olsa işimiz daha kolay olurdu.
Evet.
Çünkü bundaki ses çok ince. Bu kadar ince olduğu zaman e, teşhis biraz zorlaşabiliyor. Haksız mıyım?
Doğru söylüyorsun abi.
Ondan sonra bakalım şimdi çok da sevdiğimiz var abi, sıkı bir takipçimiz. Hemen hemen her videomuzun altında bir yorumu var. Biz işte hediyeler falan da göndermiş. Allah razı olsun. Buradan çok selamlar iletiyorum. Ben elimden geldiği kadar uygun maliyetli bir şekilde bu motoru toparlamaya çalışacağız. Ondan sonra şimdi ben daha görmedim neyi var neyi yok. Ee, Hasan Usta sen bir aç. Bir beraber görelim ne var ne yok. Niye gülüyor?
Tamam tamam. Yo, gülüyorum.
Ne gülüyor?
Hoşuma gittin abi.
Hoşuma mı? Oha.
<laughs>
Oha. Hadi. Sök.
Tamam abi.
Bünyamin Usta parçala hadi gel.
Arka plan bayağı kalabalık abi.
Ha.
Yunus abi burada.
He Yunus abi.
<laughs>
Selamlar. Yunus abi bizle beraber. Çek bakayım Yunus abi. Arkadaşlar bakın hadi sıkı takipçileri görelim. Bu Yunus evet.
Hadi.
Hangi Yunus? Geçen videolarda bahsetmiştik. Bir dakika.
<laughs>
Geçen videolarda bahsetmiştik. Bu Yunus hangi Yunus? Bu adam.
Bu adam abi, bu adam çok sessiz ya.
Bünyamin. Buyur abi. Bana değil kameraya. Ha merhaba. Ben Bünyamin, Bünyamin'in böyle sakin durduğuna bak yok.
Çok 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 mülayim abi.
Ne mülayim. İçinde fırtınalar kopuyor anasını.
<laughs>
Bünyamin şey ya, geleceğin ustabaşısı.
Aynen abi. Yapıyor ya.
Zehir zehir. Bak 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 hareketlere bak bak.
Şimdi motoru şimdi motoru tek başına indirecek Engin abi.
Bak şimdi bak bak tek kolu ne yapıyor bak görüyor musun?
<laughs> Bak bak bak.
Bak nasıl açıyor. Bak bak adam adam. Adam bak.
Tam usta işi abi. Tam tam usta işi Engin abi.
Ha görüyorsun değil mi?
Aynen.
Bunu böyle öğrenene kadar kaç kere dayak yedi Allah kerim.
Abi senin elinin altında yetişmiş, normaldir yani.
Ya elimden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyorum ama Bünyamin fırtına maşallah. Kaç Bünyamin orası? Kaç tutuyor orayı? Dur bakalım hadi. Hadi bakalım. Şimdi Bünyamin olmuş mu olmamış mı görüyoruz.
Hadi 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 bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi orijinal mi değil mi anlayacağız.
Da da hata bir.
<laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Hadi YouTube'dasın. Hadi. Bak şimdi bak.
Bakalım. Bakalım.
Da da.
<laughs>
Olmadı, olmadı. Hadi hata iki. Evet, Bünyamin'in okulu başladı.
Geliyor.
Haftada bir kere geliyor. Bırak bırak kopya verme. Gel. Hata üç. Ya Rabbi. <laughs>
on üç, on üç orası.
Bünyamin sen bırak aleti orada evine git kardeşim.
<laughs>
Sen eve git eve, rezil oldun. İyi bir şey var ya. <laughs> Bizi oynatın, espri yaptım. Videoya renk katmak için yapıyor. Yoksa yani. Tamam, keselim bence. Ne olsun, kayda giriyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Halil abinin motorunu komple söktük. Bünyamin arkadaşımız söktü. Şimdi bir yer kolunun şurasında bir boşluk yok. Burası sağlam. Burada bir boşluk yok.
Bu rulmanımız sağlam. Bu sesi siz duyamaz. Bunu elle hissetmek lazım. Krankın altı bin yedi rulmanı bozuk. Motordan gelen sesimiz bundan kaynaklıydı. Krankımızın altı bin yedi rulmanı değişecek. Şimdi bu motora daha öncesinde sol blok değişmiş. Ama ve lakin bakın sol bloğun üzerinde bu takozları üstünde gelmiş. Ama sağ blokta takoz, tabii bu eski blok olduğu için yani arkadaşlar şimdi ya sıfır sol blok takıyorsun ama sağ bloğun takozunu değiştirmiyorsun. Yani bu gerçekten şey değil, ne derler ona? İçe sinen bir işçilik değil. Bu motosikletin aynı zamanda yağ müşürü nerede? Şurada. Heh. Şimdi buradan yağ kaçağı var diye geldi bana. Buraya yan sanayi bir yağ müşürü takılmış. Bakın arkadaşlar bu gibi durumlarda, bu müşürlerde kesinlikle yan sanayiye gitmeyin. Kaç para olursa olsun bunu Honda'dan satın alın. Yani bu önemli bir verdi. Bakın ben soketini sökerken elimde kaldı. Verdiği para çöp oldu. Yazık, günah. Yani şuna verilen para yazık. Şimdi motoru sökmüşken ben her yerini kontrol ederim. Şimdi belli olacak mı videoda bilmiyorum. Şuraya. Şimdi tekerde, şimdi videoda belli olmayacak ama bakın milim bir boşluk var tekerde. Yani bu ne demek? Bu motosikletin teker rulmanı bozulmuş demek. Şimdi bunun için komple hazır buraya kadar açmışken, yani ben bunu hep söylüyorum ya, bu işi burada yapmak kolay. Motorun üstünde yapmak gerçekten zor. Şimdi Bünyamin arkadaşımız tekeri sökecek, şanzımanı sökecek. Şanzıman rulmanlarını kontrol edeceğiz. Gerekli bütün rulmanların değişimini yapacağız. Toplayacağız. O arada da parça tedariğimizi yapacağız. Ondan sonra yağ müşürümüz değişecek. E, silindirimizde dikine çizikler mevcut. Bakın bu yeni bir silindir. Bünyamin'cim belli oluyormuş çizikler.
Yes.
Oluyor mu?
Fazla olmuyor.
Şurası. Şöyle. Bak her yere çizik görüyor musun? Pistonun çalışma yönüne doğru.
Şimdi belli oluyordu abi.
Oluyor muydu? Bak şöyle.
Yan. Yan olunca belli oluyordu.
Şöyle mi?
Bir, biraz yan abi sana zahmet.
Şöyle.
Heh, şöyle oluyordu az önce.
Tamam. Yani, yani dikine çiziklerimiz mevcut. Bakayım ben bir de odaklamaya çalışayım. Hem motor sahibinin görmesi açısından. Oo, bu da çok zor bir iş ya buraya. Evet, az çok belli oldu. Komple dikine çizikler var. Motorumuz bu silindir yeni bir silindir ama çizilmiş. Sekman yönleri yanlış takılırsa bunu yaşarsınız. Yağsız takılırsa bu olur. Bunu kullanırsak motosikletimiz yağ eksiltecek. Onu kullanmıyoruz. Şimdi sekmanlarımı kontrol ediyorum. İşte yeni olduğu için yazıları okuyabilecek miyim? Şimdi sekmanlarımı alıyorum. İlk sekmanımı aldım. Şimdi bakıyorum. Yönünü bulmaya çalışıyorum. Okuyabilecek miyim? Doğru mu takılmış diye. Bu sekman doğru takılmış.
Aleykümselam Yunus abicim.
Aleykümselam abi. Yunus abi de bayağıdır görmüyorum ha.
Hmm. Bu sekmanın normal şartlarda siyah olması lazım. Ama burada da gümüş takılmış. Ve üzerinde yazısı yazmıyor. Silinmiş değil, yazmıyor. Diğerini okuduk. Bakıyorum. Yazısını göremedim. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Neden çizilir? Yeni silindir. Sekmanın siyah olması gerekirken gümüş. Şimdi biz komple sekmanlarını, silindir pistonu değiştireceğiz. Silindir set geliyor zaten. Silindir pistonu değiştireceğiz. Sekmanları orijinal Honda'dan alacağız. Üstündekileri kullanmayacağız. Krankın sadece rulmanını değiştireceğiz. Ondan sonra bir yağ müşürü değiştirip motosikletimizin varyatör bakımını yapacağız. Varyatörleri ben kontrol etmedim. Bünyamin arkadaş söktü. Gel bakalım Bünyamin, beraber kontrol edelim. Şimdi bakıyorum. Kayışımız yedi yüz yirmi bir doğru. Altılı burç hatamız. Tarih setlerimizde bir düzleşme yok. Hemen göbek kontrolünü yapıyorum. Göbeğinde bir şey yok. Şuraya bakıyorum.
Burada
Evet, ezilmeler söz konusu yan sanayi olduğu için kasnak plakasını değiştiririz. Ön varyatör komple yan sanayi. Zaten bu renkten anlayabiliyoruz.
Aynen.
Arka varyatörüne bakıyoruz. Arka varyatörü güzelmiş. Durumu nasıl? Durumu da güzel arka varyatörünün. Motor genel manada iyi durumda. Yani biz buna bir krank rulmanı, silindir piston set yaptığımız zaman subapları kaçırıyor mu? Bir de ona bakalım. Buna yeni motor yapılmış. Bu gevşek miydi, sen mi söktün?
Ben söktüm abi.
Tamam. Genelde egzoz subabı kaçırır. Bu motorda bir kaçak yok. Burada da bir kaçak yok.
İyi alışmış.
Subapları tekrardan sökeceğiz. Temizleyeceğiz. Tekrar alıştırmasını yapıp geri yerine takacağız. Şimdi bu motorumuzda neler değişecek? Bünyamin Ustacığım, egzantrik zincirimiz normalden fazla uzundu. Benim gördüğüm kadarıyla sökerken gördüm.
Evet abi. Evet.
Silindirimizde çiziklerimiz var.
Şimdi başlıca sorunumuz krank, kranktan ses geliyordu. Krank rulmanından tespitini yaptık.
Aynen abi.
Alttan yukarı gidelim. Krank rulmanımız değişecek. Silindirimiz değişecek. Pistonumuz değişecek.
Evet.
Alt, görüşürüz abicim. Alt contamız değişecek. Sekmanlarımız değişecek. Üst contamız değişecek. Subaplar temizlenecek. Subap kayıt keçeleri değişecek. Hemen yan tarafta egzantrik zinciri değişecek.
Eksantrik zinciri.
İç tarafta sol krank keçesi değişecek. Sağ motor takozumuz değişecek. Şanzımanımız açılacak. Şanzıman rulmanlarımız değişecek. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Ondan sonra toplayıp bir marş yapacağız. Bir de varyatör bakımı yaparız. Komple varyatörleri, komple bakımlarını hallederiz. Bu motoru toplarız o şekilde. Şimdi bir Yunus'cum senden ricam. Tekerimizi sökelim, şanzımanımızı açalım.
Tamam abi.
Tamam.
Başladım.
Şimdi arkadaşlar bu motor daha önce sol blok değişmişti. Sol blokta mecburen şanzıman da eski bloktan alınıyor. Şimdi bu parça eski bloktan gelen, bu yeni parça. Buraya şanzıman rulmanları değiştirmiş. Şimdi ben bu rulmanları tek tek kontrol ettim. Bunlarda problem yok. Şu iki rulman da değişmiş. Bunda da problem yok. Ama benim gördüğüm kadarıyla kimsenin günahını almayayım ama arka teker rulmanı değişmemiş. Eski duruyor. Şimdi hemen aslında en kolay değişen rulman doğru rulman ama niye değişmemiş onu çözemedim. Şimdi buraya böyle şöyle bir derin sekiz lokma koyuyorum. Şimdi teker rulmanı çıkardım. Teker rulmanın göbeği oynuyor. Bu rulman bozuk. Tekerde bir milim oynama vardı. Bu rulman yeni bir rulmana benzemiyor. Bunu hemen yeni teker rulmanı değiştireceğiz. Şanzımanı geri toplayacağız. Yani başka bir yerinde görünen bir problem yok ama teker rulmanı büyük ihtimalle daha önceki tamirinde değiştirilmemiş. Sırf bu yüzden normal şartlarda şanzıman açılacaktı ama motor olmadığı için yeni baştan açmıştık. Kontrollerimizde de denk geldi. Şeyini yaptık, tespitini yaptık. Şimdi teker rulmanı değiştirip motorumuzu toplayacağız şanzıman tarafını. Yok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuz da bu şekilde böyle sona ermiş oldu. Ee, harika bir motosiklet yaptık. O ince bir sesi vardı. Bütün ses gitti. Müşterimiz çok memnun oldu. O da çok şaşırdı. Abi dedi, eline koluna sağlık. Çünkü bizim buradaki birinci amacımız en düşük maliyetle bu motosikleti çıkarmaktı. Krankı değiştirmek yerine sadece rulmanını değiştirdik. Subaplarını tekrar kullandık. Her an bir kaçağı yoktu. Çok uygun maliyetle. Şanzımanında teker rulmanımız bozuktu. Diğer rulmanlarımız sağlamdı. Sadece bozuk olan parçalara odaklanaraktan uygun yollu bir e, revizyon işlemine gittik ve müşteri çok memnun kaldı. Akabinde iki üç gün sonra e, motosikletin ince bir yağ terlettiğini söyledi ki müşterimizin genel sıkıntısı buydu. Çünkü hep yağ müşünden sürekli sürekli bir yağ kaçırıyordu. Böyle söyleyince biz de biraz şaşırdık, dedik ya nasıl olabilir, çok dikkat ettik ki burada da çalıştırdık. Dedik abi hiç problem değil. Ee, biz motoru tekrar alalım, tekrar bakalım. Neyse sıkıntı ki biz de ürktük, acaba silindirin altından mı kaçırıyor?
Yağ müşüründen mi kaçırıyor? Acaba almış olduğu sol blok mu eğri eski bloğa göre? Hani bir yerde bir sıkıntı mı var da böyle oldu? Ondan sonra motosiklet e, Halil abi güzel bir sürpriz yaptı. Kendisi geldi buraya motosikletle. Sonra bir baktık en üst tarafa takmış olduğumuz kapakta kauçuk bir conta var. Orada ince bir çatlak olduğunu tespit ettik. Orada çok ince bir çatlak olduğunu tespit ettik. Bu bizi çok mutlu etti. Ufak bir conta değişimiyle bu yağ değişiminde önüne geçmiş olduk. Ee, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yorumlar harika. Kanal çok güzel gidiyor buralara hep. Sizlerle beraber sizin emeklerinizle geldik. Ee, çok daha iyi yerlere inşallah geleceğiz. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ee, hepinize çok selamlar, sevgiler. Ee, yorum atarsanız harika, beğenirseniz ne hala abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.